Kardeşlerim e, merhaba hepinize. Kardeşlerim geçen hafta çok yoğun geçti. Paneller, toplantılar. E, İlber Hoca geldi, Bursa'yı sever kendileri. Yanında işte e, Murat Bardakçı abimiz, Erhan Afyoncu, onlar da geldiler. İlber Hoca özellikle beni aramış. Demiş bir gelsin, özledim onu. Ben de hemen döndüm. E, bu Almira Otel var. Orayı aradım hemen. Hocam dedim beklesin, işi gücü bırakıyorum hemen geliyorum. Gittim neyse de bir bilimsel tartışma yaptık. Oturduk yemek falan yedik şöyle ben sayayım. Kardeşlerim e, işte paneller, toplantılar e, bana dergide köşe yazarlığı, işte yorumculuk teklifleri geliyor sürekli. E malum e, işimizi de yapmak zorundayız. Şoförüm ben biliyorsunuz. E, İlber Hoca'yla konuşurken e, bilimsel bir gene tartışma yaptık. Döndü dolaştı olay bu şeyden e, tapınak şövalyeleri. Ayrıca çok da talep vardı bana. Kardeşlerim abi bununla ilgili video yap işte. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kardeşlerim bir kardeşim var. Bu Konya'nın Çumra diye bir yerden yazmış bana. Ona özellikle teşekkür ediyorum. Üniversite öğrencisiymiş kendisi. Ee, başarılar diliyorum. Bana demiş ki abi demiş çok hoş bir diyalektik yani e, anlatış, hitabet tarzım var. Ama bunun önüne geçen e, bir özelliğin de var. Söyledikleri çok çarpıcı ve de gerçek bilgiler diye bir yorum, yorum yapmış. E, en değerli yorum da bu oldu benim için. O kardeşim özellikle teşekkür ediyorum ve videomu başlıyorum kardeşlerim. Kardeşlerim e, bu tapınak şövalyeleri bu Haçlı seferlerinde, birinci Haçlı seferinde Hristiyanlar Kudüs'ü işgal ediyorlar. Orada bir Hristiyan krallığı kuruyorlar. Tabii orada bir Hristiyan devlet olunca Avrupa'daki hacılar, yani Avrupa'daki vatandaşlar hacıya gitmek için yollara düşüyorlar yani. Bunların güvenliğini korumak için orada bir askeri teşkilat. Bunların ilk kuruluş amacı. Orada Zeytin Dağı diye bir yer var. Süleyman Mabedi de orada. Bizim Mescid-i Aksa'mız da şu anda oradadır. Buraya üstleniyorlar. Oraya Hristiyanlar için de artık bu kalmadı. Nedir orası? Papa da bunlara yol veriyor. İşte vergi muafiyeti o bu derken bunlar yürüyor kardeşlerim. Yalnız orada şöyle bir ayrıntı var. Orayı kaçırmayalım.
Kardeşlerim orada Yahudiler yaşıyor. Bu milattan sonraki dönemlerde bu Hazreti İsa Efendimiz'i şehit etmeye kalktılar, beceremediler. O esnalarda orada Titus diye bir herif var. Kendisi Roma İmparatoru. Ee, bu Yahudileri oradan sürgün ediyor. Ee, o mabedi de yıkıyor herif, dümdüz ediyor. Bir daha diyor gelmeyin diyor, gelirseniz sikerim sizi. beş yüz altı yüz sene Kudüs'ün yüzünü göremiyorlar Yahudiler. Ta ki e, Hazreti Ömer Efendimiz Kudüs'ü fethediyor. E, işte orada e, kardeşlerim peygamberlerin ismet sıfatı vardır. Onlar hatadan münezzehtir. Halifeler öyle değil. Hazreti Ömer Efendimiz de orada bir hata yapmış. Bu Yahudileri Kudüs'e almış tekrardan. E, bunlar beş yüz altı yüz sene e, huzur içinde İslam sancağı altında yaşıyorlar. Ta ki Hristiyanlar gelene kadar. Hristiyanlar geldiğinde işte ihanet genlerinde var. Hristiyanları Müslümanlara kışkırtıyorlar. Hemen bu tapınak şövalyelerinin içine giriyorlar. Kripto olarak kardeşlerim işte tefecilik, çek, senet, faizcilik bunları öğretiyorlar. Kardeşlerim ben tarihçi bir adamım. Ben bütün tarihi hakimim yani. Avrupa'da Avrupa'ya zaten gittim geldim yıllarca. Ama onun ötesinde okudum, inceledim. Ee, Antik Yunan, Roma, e bunlar bilmezlermiş faizcilik, tefecilik, işte bunlar felsefeyle, tiyatroyla uğraşan bir insanlar yani Romalılar olsun, e, eski Antik Yunan. E bunlar öğretiyor. Yahudilerden öğreniyorlar. Tabii bu sistem Avrupa'ya taşınıyor. E, bu hacılar hacıya giderken gariban Avrupalı yazık para yok. Ne yapacak? E bizde de var ya işte adam hacıya gitmek istiyor Mekke'ye, Medine'ye. Para yok veya sıra gelmiyor. Aynı onun gibi. Bu tapınak şövalyelerinden para isterlermiş. İçinde Yahudiler de var bunların. Bunlar para veriyor. Gelince diyor öde diyor. Şuralara şuralara imzala. Senet. Bu yola çıkıyor gariban. Hacı olacak. Geri gelecek. Yolda bunları soyarlarmış. Yani verdikleri parayı geri alırlarmış. Herif sap gibi ortada kalıyor mu kardeşlerim? Hacıya da gidemiyor. Bir de bunlara borçlanıyor. Çek senet. Neyse uzatmayayım. Bu şekilde bunların içine sızıyorlar.
Şimdi kardeşlerim bak ben e, tarih, felsefe, reel politik, siyaset meraklıyım. İnternet, televizyonda sürekli bunları izlerim. Başka bir şeyler de ilgimi çekmez. Bu televizyonda e, Ramazan Karakurt diye bir hoca, takip ediyorum kendisini. Hoca geziyor kanal kanal. Antepli Melahat gibi geziyor. Ora ora. Anla diyor işte Talmud'dan ezoterik ne diyor bir şey diyor. Ezo, ezoterik mi eksantrik mi bir şey bir şeyler anlatıyor. İşte diyor e, masonluktan orada bekliyorum hani bağlasın bir yere diye. E, yok. Gene dolanıyor. E, kıvırıyor, eviriyor, çeviriyor sakız gibi. E, yok ortada bir şey. E şimdi kardeşim yani ben anlamış değilim. <clears throat> Ya sen cahil bir adamsın hocam ya da oraya hizmet ediyorsun. Yani öyle bir intiba bırakıyorsun ki bunlar çok güçlü, bunlarla başa çıkılmaz. İşte e, böyle bir intiba bırakıyorsun. Doların üstünde göz varmış da vay efendim ya gözünü sikeyim, göz olsa ne olur, olmasa ne olur. Talmud'dan giriyorsun. Yani kardeşim ot yiyorsun ama sıçıyorsun hoca. Yani ben sana yüzüne söyleyeyim, arkandan konuşmuyorum ha, dinle beni. Şimdi kardeşlerim bak, olay çok basit. Tarih basittir yani. Öyle evirip çevirip sakız gibi çiğnemeye gerek yok. Theodor Herzl diye bir dümbük var. Kardeşlerim bu e, Osmanlı'ya geliyor. Bizim Abdülhamit Han, para yok, şey para var, para var. İpnelerde para çok. Çünkü niye? Finans, faizci adam zengin olur. Ee, Yahudi sermayesini kontrol ediyor. O zaman yalnız toprak yok. Asker de yok. Ee, Abdülhamit rahmetlik cennet mekan bundan e, toprak talep ediyor. Ya kardeşim sen hiç mi adam bulamadın? Toprak talep edecek Abdülhamit halife, devlet adamı, yani onlar istemiş bak ya. Saf mı bu adam? Sen bilmiyor musun senin ne yapacağını? Siktir diyor bunları, hiç konuşmuyor bile. Ondan sonra bunlar kardeşim ne yapıyor? İşte o zaman e, Ya, e, Yahudi sermayesi, yükselen güç kim? Amerika. Yeni kurulmuş taze güç. Oraya gidiyorlar. Orada da Puritizm diye bir akım varmış. Hala var. Orada bir herif seviliyor, sayılıyor. Bu adam ölmüş bin yedi yüz sekiz yüz yıllarında. Tam bu, dikkat edin, Yahudi Kongresi'nin toplandığı zamanlar. O zamanlar hani diyorlar gel böyle böyle bir ortaklık yapalım sizinle. İşte onları kandırıyorlar. Finansla kiliselerini yaptırıyor. Bilmem ne yapıyor. Bunları kendine ortak ediyor. Bu neokonlar onların devamı. Bu ölen herifin adını unuttum. Bu Puritizmin kurucusu. Kardeşim ben inceledim yani. Adam ne öyle dünya kralı yok, Büyük İsrail yok, efendim bilmem Talmud, adamın öyle bir şeyler yok. Adam e, saf Hristiyanlığı savunuyor. Beş parası ölmüş zaten. Hristiyanlar seviyor, sayıyor bunu. Hani İncil'i savunan, yani maddiyata önem vermeyen bir insan. Ölmüş gitmiş. Hani onu seviyorlar Hristiyanlar, oradan bir bağlantı kuruyor ipne. E şimdi Amerika sonsuza kadar yaşayacak değil, ha doların hükmü bitiyor. Yarın dünya sahnesinden bu adam siktir olup gidecek. O da her devletin bir ömrü var. E bu sefer ne yapacak? Çin'e mi gidecek bu orospu çocuğu? İşte Konfüçyüs'dan bizim ortak bir bulur yani, bir bağlantı illa yakalar. E gel sizden ortak dünya krallığını kurayım mı? Onu mu yap? Onu yapacak yani. Ona uğraşacak. Yani kardeşlerim bak, bunları iyi analiz edin. Şimdi e, nerede kaldık? Ha. Bu adamlar Avrupa'ya bu sistemleri taşıyorlar. Faizcilik işte, e, tefecilik, bankacılık, çek senet olayları. üç yüz sene Avrupa'yı sömürüyorlar. üç yüz sene. Avrupa'nın üç yüz senede zor uyanıyor. bin yüz yıllarında oluyor bu tapınak şövalyelerinin kuruluşu. bin dört yüz bin beş yüze geliyor. Hadi. <clears throat> İngiltere sen misin? İspanya sen misin? Fransa, Almanya, bunları hep siktir ediyorlar kardeşim. Hepsini. E, Yahudi oyunu olduğunu anlıyorlar yani. E, Avrupalı kurnaz. Ama üç yüz senede çözmüş. E biz de aynı işte. bin dört yüz doksan ikide girdiler. Yeni yeni çözdük işi. E, kardeşlerim e, ne diyeceğim başka? Şimdi bu Ramazan Hoca'ya bir tekrar bir dönmek istiyorum.
Hoca bak milletin kafasını karıştırma. Bir yerden bağla. Çok basit. Tapınak şövalyesi de basit. Senin bu masonik, eksantrik, abuk sabuk şeyler anlatıyorsun. Onlar da kolay basit. Ya kardeşim Talmud diyorsun ikide bir. Ya Talmud ne? Ben tarihçi bir adamım yani. Talmud'u okudum. Öküzüne sikişmiş herif. Onu anla diyor. İşte ço- genç kızların göğüsleri diyor tomurcuklanır diyor. Ee, işte diyor çocuk kanı içersen diyor şöyle avantan olur diyor. Cumartesi günü diyor sikişme diyor. Pazar günü gece sikiş falan diyor. Ekmeğe diyor mayasız yap falan diyor ya. Ya hoca sen bunları bir geç. Dört tane dümbük yazmış. Tevrat diye yutturuyorlar yani. Sen olayın özüne şimdiki zamana gel. Olayı bağla yani. Milletin kafasını karıştırma. Ee, bunu da hani ben arz edeyim kardeşlerime. Kardeşlerim bak tekrardan toparlayayım. Olay çok basit. Tapınak şövalyeleri o zaman hacıları korumak için kurulmuş bir askeri teşkilat. Yahudilerden işte faizcilik, tefecilik öğreniyorlar. Sonradan Avrupa uyanıyor, bunları siktir ediyor. Bunlar Osmanlı'ya geliyor, Osmanlı siktir ediyor. Abdülhamit Han. Oradan Amerika'ya gidiyor. Amerika'da kendine bir yoldaş buluyor. E, şimdi o zaman da doluyor. Amerika'da bunları siktirecek kardeşlerim. Bak Avrupalı uyandı, uyanıyor. Kardeşlerim e, olay bu şekilde gelişmiştir. Akıllı olun, zeki olun, kurnaz olun. E, bunların propagandasına, medya gücüne fazla itibar etmeyin. Kısa bir anekdotla destekleyeyim. Ben Avrupa'ya gittim yıllarca. Ha, şu sıra hastam var, gidemiyorum. Kardeşlerim, e, Willy Best diye bir firma vardır Almanya'da. Regensburg, bu Avusturya sınırı. Biz orada antrepodan yüke girerdik. E, Willy, Willy Best e, dört bin tane tırı var. Alman firması. Bunlar da aynı antrepoya gelir. Bizim şoförün biri amına koyduğumun dedi, Yahudisi dedi, yine geldi dedi, bak dedi, her yeri dedi zapt. Bunlar da Yahudi firması. Allah. Ee, orada da Altan Bey var. otuz senedir Almanya'da yaşıyor. Türk. Bu Willy Best'in Türkiye sorumlusu. Bunlar Aksaray'da Mercedes'e motor çekiyorlar kardeşlerim. Ee, motor hani.